Merhaba arkadaşlar, ben T R Games'ten Ahmet Atakan. Şimdiki hilemde sizlere Dragon City Gold hilesini göstereceğim. Gere, e, gerekli siteye girelim. Size verecektim, vereceğim zaten sitede. E, Facebook I D ve User Key istiyor arkadaşlar. Facebook I D e, oyunumuzun alt kısmından alabil-, alıyoruz. Yapıştırıyoruz. Sadece sayılar kalıyor. Diğerlerini siliyoruz. E, oyunumuzun sol üst, üst e, beyaz köşeye sağ tıklayıp çerçeve kaynağını görüntüle diyoruz. Ve kontrol F yapıyoruz ve session yazıyoruz. Session I D kopyalıyoruz. Yapıştırıyoruz arkadaşlar. Benim şu an yüz yirmi altı benim var. Submit diyoruz, yani gönder. Bekleyelim arkadaşlar biraz. Ve arkadaşlar e, oyunumuzdan sayfamızı yeniliyoruz. Zaten oyun bilgilerini verdi. E, yedi milyon vermiş. E, bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, gördüğünüz gibi e, arkadaşlar hilemiz bu kadar. E, T R games nokta net. T R Games'ten ayrılmayın. İyi hileler, iyi günler.